Başlayalım. Evet. Değerli basın mensupları, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada Kadimşehir Edirne'mizin yeni mahallesi Kurtuluş Mahallesi'nin e, muhtarlığıyla ilgili adaylık sürecinin başladığını, adaylık sürecimizin başladığını duyurmak adına sizlerle bir aradayız. Şimdi biliyorsunuz Edirne'de e, büyük mahallelerimiz vardı. Bunlar bölündü. Burası da Barutluk Mahallesi'nden bölünen yeni bir mahallemiz. Ee, biz de bu mahallede yaşayan insanlar olarak e, bu sürecin içinde yer almak istedik. Neden istedik bunu? Çünkü mahallemizde gerçekten e, yapılacak çok iş var. Yarınlarımıza, çocuklarımıza daha yaşanabilir, daha nitelikli spor alanlarıyla, sosyal donatı alanlarıyla daha yaşanabilir bir mahalle bırakmak adına, bu gayreti göstermek adına ve kurumlarla köprü görevi görerek bunları yerine getirmek adına bu göreve talip olmuş durumdayız. Şimdi tabii burada muhtar adayları konuşuyor genelde ama biz gerçekten ortak akıla inanan bir ekiple yola çıkıyoruz. Ee, aza ekibimiz gerçekten mahallede oturan, bölgeye hakim, mahallenin sorunlarını bilen hepimiz bunları bilerek bu yola çıktık ve bütün sorunların hepsinin kaynağını, temellerini tespit etmiş durumdayız. Çözümü adına da hatta muhtar olmadan önce başladığımız işler var bu süreci tamamlamak adına. Çünkü şöyle düşünüyoruz biz, bizlerin bir görevi var. Bizim görevimiz bugünle ilgili değil. Bizler yarınlarımız için, çocuklarımız için, geleceğimiz için burada bir nitelikli bir yaşam alanı oluşturmaktan bahsediyoruz. İşte çocuklarımız, onlar gelecek ve onlar için bunları yapmak bizim bir vatandaşlık görevimiz. Doğal olarak önümüzdeki süreçte sahadaki çalışmalarımızı da sizlerle paylaşacağız. Ee, dediğim gibi bütün sorunları biliyoruz, çözümlerini de biliyoruz. Bunlarla ilgili gerekli çaba ve gayreti de göstereceğiz. Bütün mahalle sakinlerimizi bu süreçte birlikte bu yolu yürümeye davet ediyoruz. İnşallah seçimlerde de istenilen sonuçlar çıkarsa bundan sonraki süreçte bu mahallenin sorunlarını çözmek adına talibiz.
Muhtarım, başlıca sorunlar neler sence?
Şimdi bizim ortak yaşam alanlarımızla ilgili sorunlarımız var. Spor alanlarımız yok, kreş yok, bir pazar yerimiz yok. Ee, öncelikli olarak bir parkımız var ve şu anda kullanılmaz durumda. Mahallenin aslında bir buluşma noktası olacak yer. Yollarla ilgili sıkıntılarımız var. Bunların hepsi önceliklerimiz arasında ama aynı zamanda e, şunu da önceliklerimizin arasında tutuyoruz. İlk yapacağımız işlerden birisi pazar başladığı zaman Mahallemizde oturan bütün kadınların evinde ürettiği malzeme, materyali satarak aile bütçesine katkıda bulunacağı bir günü e, mahallemizdeki kadınlara tahsisini sağlayacağız. Ve ayrıca bir kooperatif çalışması yapıyoruz şu anda. Özellikle kadınlar üzerinden. Yine aynı şekilde kadınların aile bütçesine katkıda bulunacağı kooperatif çalışmasını da mahallemizde başlatacağız. Bunun da zaten altyapısı hazır, çalışmaları hazır. Ee, örnekleri de çok fazla ülkemizde. Mahallemizde de biz bunları hepsini yapacağız.
Seçmen durumu ne toplam mahallede?
Şimdi geçen seçimlerde dört bin civarında